Mezopotamya'nın güneyinde dünyanın bilinen ilk uygarlığı Sümerler. Başta Ur, Uruk, Nippur, Eridu, Lagaş ve Kiş olmak üzere totalde 12 şehir devletinden oluşmaktaydı ve kendi içlerinde devamlı bir savaş halindeydiler. İşte merkezi otoritenin olmadığı bu coğrafyada, hatta dünyada adını tarihe altın harflerle yazdıran ve hiçbir zaman unutulmayacak olan biri ortaya çıktı. O tarihin ilk imparatoru Akadlı Sargon. Efsaneye göre Sargon, rahibe bir anneden gizlice dünyaya gelmiş, annesi onu nehrin akıntısına bırakmış ve daha sonraları kendi halinde yaşayan bir işçi tarafından bulunarak yetiştirilmişti. Yine bir efsanede ise kaderinde hükmetmek olan Sargon, gençliğinde arzu, bereket, fırtına, aşk ve savaş tanrıçası İnanna tarafından ziyaret edilmiş ve ondan ilham alarak karanlıklardan yükselmiştir. Akadlılar, Akad'ın hemen güneyinde, 1000 yıldır varlığını sürdüren Sümer şehirlerinde işçi olarak çalışırlardı. Bilge bir toplumun kıyılarındaki hırs dolu bu halk, hakimiyeti ele geçirmeden önce Sümerlerden çok şey öğrenmişti. Genç yaşlardaki Kiş kralı Urza Baba'nın yanında baş muhasebeci olarak çalışmaya başlayan Sargon, bir savaştan yenik dönen kral Urza Baba'yı öldürerek tahta çıkmıştı. Sümer şehir devletleri acemi ordularla kendi içinde savaşırken Sargon ise tarihteki ilk düzenli orduyu kurmuştu. Bunu yapmasının sebebi ise daha o zaman tarihin ilk imparatorluğunu kurmayı ve hükmetmeyi kafaya koymuş olmasıydı. Öyle ki hedefi doğrultusunda tarihteki ilk haritayı çizdirdi. Bu sayede bölgede önceden planlamalar yapıp stratejiler geliştirebilecekti. Tüm büyük Sümer şehir devletleri Mezopotamya'nın güneyinde yer alıyordu. Bu yüzden olsa gerek ki Sargon ordusunu ilk olarak güneye yönlendirmişti. Amacı Basra körfezine kadar inmekti. Tam da bu dönemde Sümer şehir devletleri kan kaybetmiş ve Uruk kralı Lugalzagesi hakimiyeti ele geçirmişti. Fakat bu hakimiyet çok uzun sürmeyecekti. Sargon M.Ö. 2334'te Lugalzagesi'nin hakimiyetine son vermiş ve hemen ardından da Ur, Lagaş, Eridu ve Nippur gibi Sümer şehir devletlerini ele geçirerek AKAD İmparatorluğunu kurmuş ve böylece hedefine ulaşmıştı. Akadlı valileri Sümer şehirlerini yönetmeye gönderen Sargon, şehirleri çevreleyen savunma duvarlarını yıktırmıştı.
Dini inançlarına karışmamış olsa da Akatçayı Mezopotamya'nın resmi dili yapmıştı. Ayrıca Tanrıça İnanna adına başkent Agade'yi inşa ettiren Sargon, bunun yanı sıra dini ve dilsel bariyerleri aşağı çekerek tebaasını birleştirmiş ve hem Mezopotamya'da hem de sınırların ötesinde ticareti desteklemiştir. Hindistan'da gelişen ticaret, yün ve zeytinyağı gibi ürünler karşılığında inci ve fil dişi gibi değerli malların Mezopotamya'ya ulaşmasını sağlıyordu. Aynı zamanda Kral Sargon, tüccarlardan aldığı vergiyi askerlerine ödüyor. Elde ettiği başarıları heykellerde ve yazıtlarda yücelterek gözler önüne seren kraliyet sanatçılarını ve katipleri ise desteklemekten geri durmuyordu. Dünya tarihinde bilinen ilk imparatorluğu kuran Sargon, 55 sene hüküm sürmüş ve yaptığı 34 savaşın tamamını kazanmıştır. Topraklarını Elam, Lübnan, Suriye ve Toroslara kadar genişleterek kendisini Şarki Şatti, yani dünya kralı olarak ilan eden Sargon'un ölümünden sonra yerine torunu Naramsin geçmiş ve topraklarını büyütmeye devam etmiştir. Naramsin aynı zamanda Mezopotamya'da kendisini tanrı ilan eden ilk kraldır. Ne var ki diğer devletler gibi artık Büyük AKAD İmparatorluğu'nun da sonu gelmişti. Milattan önce 2118 yılında AKAD İmparatorluğu ve Naramsin hükümdarlığına Zagros Dağları'nın göçebe halkı olan Gutiler tarafından son veriliyor. Tarihteki ilk imparatorluğu kuran ve yine ilk imparator olan Kral Sargon, kurmuş olduğu imparatorluk her ne kadar bitmiş olsa da Büyük İskender ve Cengiz Han gibi diğer imparatorlara örnek olacak kadar tarihte büyük izler bırakmış biriydi. O ilk imparator Kral Sargon. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.